Göz kanlanması, kızarıklığına görmede bulanıklık da eşlik ediyorsa yine tek tek ayrı ayrı bakarak gözümüzü kontrol edebiliriz. Mutlaka acilen göz doktoruna gitmeliyiz. Çünkü altta yatan sebepler üveitten başlayarak bir sürü başka daha ciddi sebep olabilir. Mutlaka kontrol edilmelidir. Yine gözde kızarıklığa bir takım çapaklanma, akıntı, göz kapaklarında şişlik eşlik ediyorsa mutlaka yine doktor kontrolünden geçirilmelidir. Çünkü bulaşıcı bir mikrobik durum olabilir ve diğer bizimle birlikte yaşayan ya da çalışan insanlara bulaşma riski de ve diğer gözümüze bulaşma riski mevcuttur. Gözde kızarıklığa ağrı eşlik ediyorsa bunu da mutlaka bir doktor kontrolünden geçirmekte fayda vardır. Ancak gözde sadece kızarıklık var. Gözünüzü dinlendirdiniz, biraz mola verdiniz, güzel bir uyku uyudunuz. Belki en fazla gözyaşı damlalarıyla, prezervan madde, koruyucu madde içermeyen damlalarla rahatlattınız. Eğer bir günden fazla kızarıklık devam ediyorsa, bütün bu dediğimiz dinlenmeyle ya da gözyaşı damlasıyla geçmediyse mutlaka göz doktoruna gidilmelidir.